Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Jumbo serisi süreç değerlendirme kitabımızdan on ikinci haftanın çözümlerini yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince Türkçe ile başlayalım. Her zaman olduğu gibi. Ömer yarı yıl tatilinde Uludağ teyzesinin yanına gitti. Kayak yapmayı çok istiyordu. Teyzesiyle birlikte kayak merkezine giderek kayak yapmaya başladı. Ancak kaymayı bir türlü beceremedi. Hmm. Teyzesi bir öğretmenle görüştü. Ömer bir saatlik dersin sonunda yavaş yavaş kaymaya başladı. Akşam eve geldiklerinde Ömer çok yorulduğu için uyuyakaldı. Yukarıdaki metinde hangi sorunun cevabı yoktur? Ömer tatilde nereye gitmiştir? Ömer tatilde Uludağ'a teyzesinin yanına gitmiştir. Cevabı var. Teyzesi Ömer'e nasıl yardımcı olmuştur? Teyzesi Ömer'e bir öğretmenle görüşüp ona yardım bir saatlik ders aldırmıştır. Tamam. Ömer kaç yıldır kayak yapmaktadır bilmiyoruz. Böyle bir, böyle bir bilgi yok. Devam ediyoruz. Buna göre Arda aşağıdakilerden hangisini söylemiş olabilir? Ablam onuncu sınıfa gidiyor. Ablan nerede okuyor? Nerede değil de kaçıncı sınıfta okuyor? Ya aynen C şıkkı. Yani aklın yolu bir. onuncu sınıfa gidiyor diyorsa kaçıncı sınıfa da okuyor sorusunu cevaplamıştır. Devam ediyorum. Yazın Almanya'dan teyzemler gelecek. Yazın cümle başlangıcı olduğu için büyük olması lazım. Almanya büyük e, özel isim olduğu için büyük olması lazım. Almanya'dan şeklinde teyze olması gerekiyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Tamam mıyız? Evet. Buzullar dağ zirvelerinde yaz kış erimeyen büyük kar ve buz kütleleridir. Buzullar okyanuslardan sonra dünya üzerindeki ikinci büyük su deposudur. Metinde aşağıdaki cevaplardan hangisinin cevabı yoktur? Buzullar nerede bulunur? Dağ zirvelerinde diyebiliriz. Buzullar nasıl oluşur bilmiyoruz. Vallahi bilmiyoruz. Dünya üzerindeki en büyük su deposu nerede bulunur? Ha pardon, bunu bulamayız ya. Buzullar nasıl oluşur? Dağ, yaz kış erimeyen büyük ve kar ve buz kütlelerinden oluşur. Tamam. Dünya üzerindeki en büyük su deposu nerededir bilemeyiz. Dünya üzerindeki ikinci en büyük su deposu. Hayır, bu öyle. Nerede? Şurada, burada diyemeyiz yani. Evet. Pardon, burada zaten ben birinciyi bulmuşum ya. Cevabı vardır. Ben de ısrarla Allah Allah diyorum. Buzullar nasıl oluşur? Yani bu yok. En büyük su deposu nerede? Bu da yok. Doğru diyorum yani. Hani onu yaptırtmaya çalışıyorum ya ısrarla. Ben bir öncekinden hani yararlanmaya çalışıyorum. Yani bir işte şeyden, şu sorudan. Şundan yani. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Kusura bakmayın. A şıkkı değil mi? Evet, tamam.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi soru eki doğru yazılmıştır? Ödevlerini yaptın mı? Doğru. Yani gördün mü ayrı yazılması gerekiyordu. Oynayacak mıyız? Ayrı yazılması gerekiyordu. Tamam. Burada gördün mü? Mıyız? Soru ekinden sonra gelen e, iyelik ekleri bitişik yazılıyor. <clears throat> altı ile devam ediyoruz. Yukarıdaki tabloda soru cümlelerinin olduğu bölümler kesilecektir. Bugün çok yoruldum. Bu kalır. Türkiye'nin en büyük dağı hangisidir? Bu kesilir. Tatlı mı tatlı bir çocuğu var. Bu da kalır. Sınav ne zaman bu kesilir. O zaman şöyle olacak. B şıkkı. Aynen öyle. Yani her mı eki soru eki değil arkadaşlar. Tatlı mı tatlı, yani çok çok tatlı olduğunu vurgulamak için orada söylüyor onu, tamam. Aynur yarın bize gelecek misin? A şıkkı. Evet. Devam ediyorum. Yeşil elma kırmızı elmadan daha tatlı. Cümlesindeki karşılaşma hangi özelliğe göre, tadına göre yapılmış tabii ki. B şıkkı. Sanki yeşil elma kırmızı elma değil mi? O öyle karşılaştırmıyor ama yani daha tatlı olduğu karşılaştırma tatlılık kısmında. Aşağıdaki cümlelerden hangisi hem soru hem karşılaştırma cümlesidir? Hangi çantayı alacaksın? Ali bahçede top oynuyor mu? Karşılaştırma yok. Bahçedeki kedi mi yoksa köpek mi daha sevimli? C şıkkı tabii ki. Kedi ile köpeği karşılaştırıyor. Hem soru soruyor hem de karşılaştırma yapıyor. on. Doğru mu devam ediyoruz arkadaşlar? Bazen oradan buraya geçiveriyor şimdi. Evet, tamam. Ceren defterine bir hikaye yazmıştır. Ancak hikaye yazarken bazı yazım kurallarına uymamıştır. Aşağıda Ceren'in defterine yazdığı hikaye verilmiştir. Küçük çoban yavaşça oturduğu yerden kalktı. Etrafına bakındı. on iki. He, sayıların yazımında dikkat etmemiş. Canım benim ya. on iki sayıların yazımına dikkat etmemiş. on iki koyundan hiçbiri yoktu. Köpeği Karabaş'a. Tüh ya, burada da Karabaş'ı büyük yazması gerekiyordu. Burada da dikkat etmemiş. Herhalde bunu artık yani hata yapmamıştır. Uz- okumuyorum uzun uzadıya ama Karabaş K büyük olacaktı. Bir de on iki, on iki ayrı olacaktı. Sayıların yazımı ve özel adların yazımına dikkat etmemiş. Soru ekini doğru yazmış. Okuduğum kitap bir kaptanın maceralarını anlatıyor. Sözündeki cümlede kırmızı yazılan sözcüğün anlamı hangisidir? İlginç olaylar, serüven. Macera, serüven demek. Devam ediyoruz. Hepimiz temizlik alışkanlığı kazanmalıyız. Oyun oynadıktan sonra hemen elimizi yüzümüzü yıkamalıyız. Temiz elbiseler giymeliyiz. Yemeklerden önce ve sonra da elimizi yıkamalıyız. Yukarıdaki metnin başlığı hangisi olabilir? Temizlik. Yani o kadar temizlikten bahsetmiş ki artık temizlik yani. Tamam. Ama ya olması gerekiyor. Dikkat etmemiz lazım. Çok sıkıntılı. Yani temizlik çok önemli ya. Temiz olmadın mı hasta oluyorsun yani kesin. Kaçarın yok. Zaman sözcüğünün eş anlamlısı vakit.
Arkadaşlar bunları dediğim gibi turbo serisinde de yaptık. O yüzden çok uzatmıyorum. Annem kıyafetlerimi ütüledi. Tamam, anlamlı olur. Yıkadı olur. Süpürdü. <laughs> Çok fena. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Annem kıyafetlerimi süpürmüş. Vay be. E ne yapacağım ben o zaman? Makinenin içine gitmiştir şimdi. Evet, bu çok anlamsız oldu. Yani biraz anne anlamsız olduğu için güldük yani. Yapacak bir şey yok. Büyük kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmıştır? Büyük küçük. Yani B şıkkı. Yani artık bunda söylenecek söz var mı? Yok. Sanırsam Türkçeyi hallettik. Devam ediyorum. Matematikle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ela on altıdan başlayarak ileriye doğru dörder ritmik sayma yapıyor. Buna göre Ela kırk sayısını kaçıncı saymada söylemiştir? Yani isterseniz bunu formülize de edebilirsiniz. İsterseniz sayarsınız. yirmi, on altı, yirmi, on altıdan başlayarak değil mi? on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Yedincisi kez söylemiş. Aynen öyle. İsterseniz dersiniz ki kırktan on altıya şey yani işte artık neyse on altıdan başlıyor gerçek de. O zaman on iki, kırk ile on iki arasında kaç fark var? yirmi sekiz. Her seferinde bak şöyle yapabilirsiniz. on iki, on altıdan başlayacak ya. Bir önceki sayı kaç? kırk, on iki. kırktan on iki çıktı. yirmi sekiz. Her seferinde dörder dörder söyleyecek. E peki yirmi sekiz dörde bölerse kaç sayı söylemiştir? yedi. Böyle de bulabilirsiniz. Hesap kitap yapabilirsiniz ama tabi bu önceki konu çarpma gel, belki orada gelmemiş olabilir, bölme gelmemiş olabilir. Şu an turboya göre düşünüyoruz. O yüzden en iyisi bence hiç uzatmadan ritmik saymak. on altıdan başlayarak diyor ama. Lütfen gözünü seveyim. on altıyı söyleyeceksiniz. on altıdan başlayarak diyor. on altıdan, dendan. O ek bizi on altıdan başlayacağımızı söylüyor. Yukarıdaki abaküste modellenen sayıdan başlayarak geriye doğru beşer ritmik sayma yapılıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Başlayarak altmış beş, altmış, elli beş, elli, kırk beş. B şıkkı. Değil mi? altmış beşten başlayarak diyor. Erdem dokuzdan başlayarak otuza kadar üçer ritmik sayma yapıyor. Söylediği her sayının kutusunu boyuyor. dokuzdan başlayarak dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kutuyu boyamıştır.
Arkadaşlar bakın tekrar tekrar söylüyorum. Belki gına geliyor ama bakın dokuzdan başlayarak say diyoruz. dokuzu katmıyor. Olmaz. dokuzdan başlayarak diyor ya. O mesela hemen burada çoğu arkadaşımız yediyi işaretliyor. Lütfen. Lütfen onu söyledik. Ona dikkat ediyoruz. Melis elma ağacındaki elmaları saydıktan sonra elma sayısından başlayarak ikişer ritmik sayma yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört. Elma sayısından başlayarak altıncı saymada hangi sayıyı söylemiştir? on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Yani A şıkkını söylemiştir. altıncı sayı. Niye öyle? Elmaları saydıktan sonra elma sayısından başlayarak ikişer ritmik sayma yap- yapıyor. on dört. Elma sayısından başlayarak. Yanlış mı saydık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. altıncı sayı yirmi dört. Yani ikişer ritmik. Melis elma ağacındaki elmaları saydıktan sonra elma sayısından başlayarak, elma sayısından diyor ama ya. Elma sayısından bence yanlış. Dendan, elma sayısından başlıyor. Elma sayısından başlayarak ikişer ritmik sayma yapıyor. Yani yirmi altı orada bence hatalı bir cevap. Bence. Çünkü elma sayısından başlıyor. Yani bence hatalı. Tekrar sayalım. on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. O on dört saymazsan on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı tamam kabul ama ama elma sayısından başlayarak diyor. Yapacak bir şey yok. Yani yanlış bence. Bunun cevabı A olacak. on altıdan başlayıp dörder ritmik sayma yaptım. on ikiden başlayıp ikişer ritmik sayma yaptım. on beşten başlayıp üçer ritmik sayma yaptım. Buna göre öğrencilerden hangileri ritmik sayma yaparken yirmi sekiz sayısını söylemiştir? Peki. Arkadaşlar Arda kesin söylememiştir. Çünkü üçer ritmik sayma yapıyor. yirmi sekiz üçün katı değil. Eren söylemiştir. Hande de söylemiştir. Ben hiç saymayacağım. Sebebini söyleyeyim. yirmi sekiz üçün katı değil. İsterseniz sayarsınız. on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz söylüyor. on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz söylüyor. Eren ve Hande söyler ama Arda söylemez. on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Söylemiyor yani.
<clears throat> Ceyda dörder ritmik sayma yaparken söylediği sayıları kartlara karışık şekilde yazıyor. Ceyda'nın yazdığı kartlarda hangi sayı eksiktir? Dörder. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. yirmi dört eksik. Pınar altıdan başlayarak ileriye doğru ikişer, Ege'de aynı sayıdan başlayarak ileriye doğru üçer ritmik sayma yapıyor. Pınar ve Ege'nin söyledikleri ortak sayı. Ortak söylediği sayı. altı hem hem ikinin hem üçün katı olacak. O zaman on iki. Yani. Ama önemli değil, sayarsın. altı, sekiz, on, on iki. altı, dokuz, on iki. Tamam. Hem ikinin hem üçün katı olan sayı on iki. yediyi yaptık. sekiz ile devam ediyoruz. Yukarıdaki ritmik saymada noktalı yerlere sırası hangisi gelmelidir? yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz. on sekiz, dokuz. C şıkkı. Üçer üçer geriye ritmik sayma yapıyor. Ritmik saymaları çalışmamız lazım arkadaşlar. Çünkü ileride çarpma işleminde de çok kullanacağız. Çarpma işlemi demek ritmik sayma demek yani. Yukarıdaki ritmik saymalardan hangisinde hata yapılmamıştır? otuz altı, otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı, seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş nerede ama? Ama yetmiş nerede? Yanlış. yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz. Buraya kadar üçer üçer azaltıyorsun da burada ne oluyor da yani yapıyorsun değil mi? Sadece birincide hata yapılmamış arkadaşlar. Diğerleri hatalı. Göstermek istedim yani, hataları göstermek istedim. on. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? dörtten başlayarak dörder ritmik sayma yaparken yirmi yedi sayısı söylenmez. Doğru. beşten başlayarak beşer ritmik sayma yaparken otuz beş sayısı söylenir. Doğru. üçten başlayarak üçer ritmik sayma yaparken on sekiz sayı söylenmez. Olur mu canım? Ayıp ama ya. Ayıp, bu kadar anlatıyoruz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Hiç söylenmez mi? Çok yazık edersin on sekizi. üçün katı, üçün katı adam yani. Yanlış. on sekiz söylemezsen küser. Sonra ne yapacaksın? Olmaz. <laughs> Devam ediyoruz. Evet, şimdi hayat bilgisi demişiz arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Okulda bir arkadaşın düşüp yaralandı. Buna göre yapılacak en doğru davranış hangisidir? Yaralıyı tek başına eve götürmek yanlış. Öğretmene veya görevlilere durumu bildirmek. Aynen öyle. Okuldasın, okuldasın. Okuldasın. Öğretmene veya görevli kişilere bildireceğiz.
Devam ediyoruz. Evde gaz kaçağı olduğunda hangisi yapılmalıdır? Hiçbir şey yapmadan işlerimize <laughs> devam etmek. Aman ha, gözünü seveyim, öyle bir şey olmaz. Mutfağa gidip orada bekle. <laughs> Çok tehlikeli. Ya gülüyoruz da çok sıkıntılı arkadaşlar. Aman gözünü seveyim. Hemen yüz on iki numaralı telefon arayıp durum bildirmek, güvenli bir yere çekilmek. Yani hayatımız bizim için daha önemli. C şıkkı. Öyle bir şey olmasın zaten, işin sıkıntılı tarafı ama lütfen öyle şeyler yapmayın. Telefonla acil çağrı merkezini aradığında hangi bilgiler verilmelidir? Oranın yeri ne olduğu ve kaç kişinin etkilendiği belirtilmelidir. Yani aynen öyle. A şıkkı. Aynen öyle. Acil durumun sebebi anlatılmalı. Ya sebebini anlatmaktan ziyade şu şu olayın yeri söyledi. Gelsinler sonra anlatırsın yani. Çünkü acil müdahale edilmesi gereken bir nokta var belki. Değil mi? Acil durumda yetkililerle konuşurken hangisini yapmak? Doğru yaptık değil mi bunu? A şıkkı dedik. Tamam. Acil bir durumda yetkililerle konuşurken hangisini yapmak doğru bir davranıştır? Konuşmayı reddetmek, bağırmak, panik yapma. Hayır. Sakin ve net bir şekilde konuşmak. Yani sakin kalmaya çalışmak gerekiyor. Tabii ki her zaman zor ama sakin kalmaya çalışmak lazım. Devam ediyorum. Evde yangın çıktığında ilk önce hangisi yapılmalıdır? Hemen acil çağrı merkezi aranmalıdır. Aynen öyle. Yangını söndürmeye çalışılmalı. O sıkıntılı olabilir. Hocam yani şimdi yangını söndürebilecek seviyedeyse yani yine de öyle bir problem ya da inşallah zaten öyle bir şey yaşamayın ama yaşarsanız hemen acil çağrı merkezini arayın. Çünkü yani bu yaşlarda sıkıntı olabilir arkadaşlar. Acil çağrı merkezini arayın, hemen oradan çıkın. Yani çıkabiliyorsanız. Evet. İngilizce mi geldik? Hadi bakalım. Tamam, devam. Five notebooks ifadesini anlatan resim hangisidir? beş defter. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde bu. Bunlar kitap, bu kalem arkadaşlar. Book, pencil, notebooks. Eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Eleven doğru. Three yok, hayır. Eight olacaktı arkadaşlar. B yanlış. Three. Three üç demek. Eight sekiz demek. Seventeen on yedi doğru. Kontrol edelim yine. Evet. Yukarıdaki şekilde hangisi yoktur? Computer var. Clock var. Ama desk yani sıra yok. <clears throat> Verilen resmi anlatan seçenek hangisidir? Come here. Böyle yapıyor galiba değil mi? Eliyle come here. Buraya gel. Verilen resmi anlatan seçenek hangisidir? Listen. Kula-, kulağını gösterdiğine göre dinleyin. Önemli bir şey söyleyeceğim. Değil mi? Evet arkadaşlar. Böylelikle on ikinci haftanın çözümlerini yaptık. Bir sonraki dersimizde bizler on üçüncü haftanın çözümlerini yapıyor olacağız inşallah. O derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.